Ay Gonca sen olmasan beş kuruş para alamazdım.
Volkan'ı da ayarladın. Sayemde numarasını da aldın.
Haklısın valla. E, iş olayını da konuştuk.
O kadar ilgilendi. Kesin bize çok güzel bir iş bulacak.
Öyle mi diyorsun? Evet. O kadar numaramı da aldı. Halledemeyecek olsa böyle bir şey söylemezdi. Dürüst çocuk. Kuzeni gibi değil.
Evet ya, hiç alakaları yok.
O Volkan'ın tırnağı bile olamaz. Ne kadar ilgilendi ya.
Maaş tamam. Yeni iş yolda. Volkan'ın da numarasını aldın. E artık bana bir yemek ısmarlarsın.
Canım sen ne istersen.
Efendim? Yiğit mi? Tamam, bağla. Efendim Yiğit'ciğim. Tam istediğim gibi ev mi buldun? Güzel. E ne zaman görebilirim? Tamam. Tamam, hemen geliyorum. Tamam. Görüşürüz.
Baba, müsait misin? Bir şey soracağım.
Tam çıkıyordum oğlum ya. Önemli mi?
Ya benim bir arkadaşın işe ihtiyacı var. Bunun için ne yapabiliriz diyecektim. Ama acelem varsa sonra konuşalım.
Ya sonra konuşsak olur mu?
Tamam.
Merhaba Sinan.
Merhaba abi.
Ne güzel böyle baba oğul iş başındasınız. Aferin Volkan.
Teşekkürler amca.
Ee, Burak yok mu?
Burak mı? <laughs> Çok şakacısın Sinan ya. Burak biliyorsun Bodrum'da o kadar çok çalıştı ki açık havada güneş çarptı, şimdi evde köpeğiyle dinleniyor. Sen çıkıyor musun? Nereye?
Ben kaçtım.
Hadi görüşürüz. E, emlakçı Yiğit'le buluşacağım. Elçin İstanbul'a taşınmayı düşünüyormuş da ona şöyle birkaç tane ev bakacağım abi.
Ya Sinan ne gerek var böyle bir şeye? Siz yetişkin insanlarsınız. Elçin sana taşınsın, olsun bitsin bu iş. Yani neyi bekliyorsunuz anlamıyorum.
Bana kalsa hemen de Elçin her şeyi ağırdan almaktan yana. Onun da kendine göre haklı sebepleri vardır abi.
Elçin zorlu bir kızdır ama iyidir. İkinizin birlikte çok iyi olacağını biliyorum.
Ben de abi.
Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Abicim, biz geldik. Merhaba.
Merhaba.
Buradan geçiyorduk, bir uğrayalım dedik.
İyi yapmışsınız, otursanıza.
Olur.
Hoş geldiniz. Ne içersiniz?
Ben bir şey almayayım, teşekkür ederim. Ben de istemiyorum.
Ee, ben bir soda alayım.
Peki Volkan Bey.
Ay şarjım bitti, inanmıyorum ya.
Dur bakayım, burada olması lazım.
Yok zaten yani bizim o kadar vaktimiz de yok abicim. Ya benim bir arkadaşımı aramam lazım. Telefonunu hemen bir alabilir miyim?
Tabii canım.
Aa, Volkan abi.
Bu sen misin?
O Burak, yanındaki benim.
Hadi ya, çok tatlıymışsın. Yani Burak abi de tatlıymış ama senin ayrı bir çekiciliğin, ayrı bir şirinliğin varmış. Canım benim ya.
Tabii, çocukken çok çekiciydim.
Teşekkür ederim abicim.
E, aramadın arkadaşını.
Şey, vazgeçtim. Neyse biz kalkalım.
Ne çabuk.
Ya aslında benim bir işim vardı, şu an hatırladım.
Evet evet, bizim bir işimiz var. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Aldın değil mi numarayı?
Dur, unutturacaksın. Tamamdır, operasyon tamam.
Alo?
Heh, Aslı merhaba, ben Erdem. Ee, şey rahatsız ediyorum ama Gonca telefonlarını açmıyor da.
Neden acaba?
Bak ne deseniz haklısınız. Ama yanılıyorsunuz bak, bir dinleyin cidden. Ya Gonca dinlemiyor, bari sen dinle.
Tamam, dinliyorum. Neymiş bakalım bizim yanlış anladığımız konu?
Ya önce bir ağzını arayayım. Yani neden ayrıldılar diye.
Evet, yani öyle direkt sorulmaz zaten. Gerçi nedenini biliyoruz ama.
Umarım o da barışmak istiyordur.
Öyle olursa zaten işimiz daha da kolay olur.
Aslıcığım, sen misin?
Buyurun benim.
Ben Eda, Volkan'ın kız kardeşi.
Merhaba Eda, nasılsın?
İyiyim Aslıcığım, sen nasılsın? Hiç konuşamadık. Erken dönmüşsün.
Evet, öyle oldu.
Aslıcığım, ben sana özel olmazsa bir şey sormak istiyorum.
Sor tabii.
Abimle neden ayrıldınız? Ben gerçekten çok üzüldüm. Ay ağız aramaya bak, direkt sordu.
Yani bunun cevabını abin verse daha iyi olur.
Deniz yüzünden değil mi? Ben biliyorum tabii. Ama bak bana inan, abimin Deniz'le hiçbir ilgisi yok.
Yani sebep sadece o değil.
Neyse. Belki siz aranızda konuşup halledersiniz. Yani ben daha fazla karışmayayım. Ama bu durum bizim görüşmemize engel değil, değil mi? Ya ben seni çok sevdim ve görüşmek istiyorum.
E ben de seni çok sevdim. Tabii ki görüşebiliriz.
E, tamam o zaman bu akşam ne yapıyorsun?
Bir planım yok.
Süper. O zaman kesin buluşuyoruz. Benim bildiğim çok iyi bir restoran var. Birlikte yemek yeriz, olur mu?
Olur.
İstersen seni alabilirim.
Yok, almana gerek yok. Adresi bana gönder, ben gelirim.
E, sen nasıl istersen canım. Ben sana adresi mesaj atarım.
Tamam, görüşürüz.
Bu da tamamdır. Onlara o kadar romantik bir akşam yemeği hazırlayacağım ki birbirlerine tekrar aşık olacaklar. Süpersin.
Hadi bakalım.
Bu saatlerde alınan süt yağ yakımını hızlandırıyormuş, öyle mi Emel? Aa, bilmiyordum ben bunu.
Öyle. Bu yüzden ara öğünlerde süt ya da yoğurt tüketmemizi öneriyorlar.
Ah, poşetleri şöyle dolabın yanına koyun.
Ay kızın mı Emel?
Evet. Kızım Aslı.
Ne kadar güzel kızım varmış. Memnun oldum Aslı.
Ben de memnun oldum efendim.
Okuyor musun?
Yok, hayır.
Ee, şey, geçen yıl Güzel Sanatların resim bölümünde çok yüksek bir puan aldı. Maalesef okuyamadı ama bu sene mutlaka okuyacak.
Ay yeteneklisin yani. Ne kadar güzel. Biliyor musun ben de bayılırım resim yapmaya. Hatta gençken en büyük idealim benim ressam olmaktı. Böyle sergiler açmayı falan hayal ederdim. Ama işte babam karşı çıktı. İstemedi. Neymiş sanatçı olacakmışım da ne olacakmış. E artık ben de öyle olunca halkla ilişkiler okudum. Ama içimde kaldı ukde yani. Ay bir anda o günlere gittim resmen.
E, daha gençsiniz. Belki tekrar resim yapmaya başlayıp hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Ay bilmem. <laughs> Olabilir mi ki? Belki de kim bilir. Yani işte bizim evde sanatçı ruhlu kimse yok. Öyle olunca köreliyor insan zamanla. Mesela bizim oğlan. Ay hiç bu konuda bana çekmemiş ya. Çok yeteneksiz. Babası aynı. Canım benim. İnşallah senin için hayırlısı olsun.
İnşallah.
Selda Hanım, tekrar teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hadi kolay gelsin.
Yani ne kadar tatlı bir kadınmış.
Evet öyle.
Anne, ben e, arkadaşımla akşam dışarı çıkmak için izin isteyecektim senden.
Nasıl bir arkadaşmış bu?
Kız arkadaş, akşam birlikte yemek yiyeceğiz. Halil abi de gideceğim yere kadar bırakacak beni. Eda da akşam getirir zaten. Olur değil mi?
Eda mı? E nereden arkadaşın bu Eda? Ben tanıyor muyum çocuğu?
Ha, Bodrum'dan. Çalıştığımız otelin sahiplerinin kızı.
Otelin sahibinin kızı. Aslım, bu zengin çocukların seninle arkadaşlık etmesi bana biraz tuhaf geldi.
Yok, Eda öyle burnu havada şımarık zengin kızlar gibi değil. Ya o kadar mütevazı, o kadar doğal ki.
Ay çocuğum, iyi yetiştirilmiş demek ki. E, madem öyle, neden seni işten çıkardılar? Senin haksız yere işten atılmana ses çıkarmadı mı bu arkadaşın?
Ya benim problem yaşadığım onun abisi değil, onun kuzeni. Yani beni sinir eden o.
Aa Aslı, kafam iyice karıştı vallahi.
Anneciğim, Sen o güzel kafanı hiç karıştırma. İzin veriyorsun, gidiyorum değil mi?
Son zamanlarda bu izinler çok olmaya başladı Aslı'cığım. Yoksa sen biriyle görüşüyorsun da bana mı söylemiyorsun?
Yok daha neler. Ya anne ben böyle bir şey için yalan söyler miyim hiç sana? Aşk olsun. Bir de beni tanımıyormuş gibi. Neyse tamam. Yani içine sinmediyse önemli değil, gitmem.
İyi, iyi. Hadi <laughs> izin veriyorum, gidebilirsin. Bak Eda kapıya kadar bırakacak değil mi akşam?
Evet ya bırakır, merak etme.
Sakın geç kalma. Oldu mu?
Ya tamam anne. Merak etme.
Ya yemeği taşırtacaksın Aslı'cığım bana.
Merhaba.
Merhaba.
Kanka, Burak'a toz duman etmeye hazır mısın?
Her zaman doyamadı yenilmeye.
Oğlum o yüzden hırs yapıyor ya zaten. Biliyorsun Burak kaybetmeye pek alışık değil.
İnsan her zaman kazanamaz.
Ay Volkan'a ne kadar çok benziyordu. Resmen hayal görmeye başladım.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş, Hoş bulduk.
Ne habersiniz?
Yorgunuz abicim. Biz senin gibi bütün gün evde takılmadık. Çalıştık.
Hay sen de Volkan gibi başlama ya. İyi ki bir çalışıyorsunuz ha. Evde oturmak daha yorucu oğlum. Patladım bütün gün. Hadi hadi söylenmeyin de gelin iki el oyun oynayalım.
Hadi aç aç. Çok konuştun.
Hadi bakalım Volkan Bey.
Bir isteğiniz var mıydı Burak Bey?
Aç mısınız?
Ya ben aç değilim de tatlı bir şeyler olabilir. Dondurma falan.
Aynen ben de yerim.
Tatlı alalım.
Peki Burak Bey.
Benim de canım tatlı çekti. Enerji lazım.
Ya sen istersen on kilo tatlı ye. Yine de enerjim beni yenmeye yetmez.
Göreceğiz.
Kızım gerçekten Erdem'in sesi çok kötü geliyordu diyorum. Ya bu çocuk doğru söylüyorsa? Ya o kız onun gerçekten eski sevgilisiyse? Hı?
Of Aslı ya, karıştırmasana aklımı. Bitti o iş benim için.
Ay ben mi karıştırıyorum? Ya sesi gerçekten kötü geliyordu diyorum. Neredeyse ağlayacak gibiydi. İstanbul'a geliyormuş. Ya beş dakika konuşayım, başka hiçbir şey istemiyorum dedi.
Ya kızım gerçekten kalkıp İstanbul'a mı gelecek benim için? Bilmiyorum, acaba doğru mu söylüyor? Buralara kadar geliyorsa belki de doğru söylüyordur.
E ben de onu diyorum. Bence doğru söylüyor çocuk.
E peki sen ne dedin İstanbul'a geleceğim deyince?
Kızma ama ev adresini verdim. Akşam seni görmeye gelecek.
Ne? Akşam beni görmeye mi gelecek? E kızım akşam oldu zaten. Ya ben ne zaman hazırlanacağım?
Ay Gonca, sen vallahi normal değilsin. Az önce bitti her şey benim için diyordun. Şimdi ben nasıl hazırlanacağım diyorsun?
Kızım neler kaybettiğini görsün diye hazırlanacağız herhalde.
Ay Gonca alemsin vallahi. Neyse kapatıyorum. Eda ile buluşacağım ben.
Eda ile mi buluşacaksın? Kızım iki dakika ayrıldık neler olmuş? Çabuk anlat neler oldu?
Bunu eminim bizim şirketin oradaki pastaneden almışlar.
Bilmem, olabilir.
Ya neredeysem tanırım.
Yalnız harbiden çok iyi.
Hadi hadi bırakın konuşmayı da bitirin şu oyunu.
Ya bitirsek ne olacak? Yine iki dakikada beş gol yiyip sıranı savacaksın.
Beş olsa iyi kanka, ben bu sefer on atarım gibi. Oynadıkça açıldım.
Hay sizin havanıza ya. Ne yapalım oğlum? Her konuda mükemmel olamıyor insan. Bizim de kusurumuz bu olsun yani.
Ha tabii tabii.
Burak telefon açsana.
Efendim Eda'cığım.
Burak abi sen misin? Abim orada mı?
Burada canım. Ne oldu?
Ya önemli bir verebilir misin acaba?
Önemliymiş.
Ne oldu Eda?
Abi benzinim bitti, kaldım burada.
Neredesin?
Riva yolunda daha önce geldiğimiz restorandayım.
Ya Eda benzini nasıl bilebilir? Etrafta sana yardım edecek kimse yok mu?
Ya abi zaten gerildim. Lütfen gelip alır mısın beni?
Tamam canım tamam. Geliyorum.
İşte bu.
Kızım sana inanamıyorum, süperdin. O nasıl bir oyunculuktu? Ben bile inandım.
İyiydim değil mi? Şimdi sıra içerisini halletmekte. Hadi.
Sırası mıydı şimdi ya?
Tamam sen otur. Ben gidip alırım.
Sıranın ona gelmeyeceğini anladı tabii.
Aynen öyle.
Al benim arabayla git. Seninkinin arkasına bıraktım. Hem çıkamazsın şimdi.
Tamam.
Sağ ol. Ah, yenilmekten kurtulamadın.
Ya bırak bu ayakları, başlat hadi.
Çok teşekkürler Halil abicim. Sana da zahmet oldu.
Rica ederim Aslı. Almaya da geleyim mi sonra?
Yok sen hiç zahmet etme.
Peki sen bilirsin. Hadi.
Varan bir. Aslı geldi. Şimdi sıra abimde. Ay çok heyecanlı. Aslı kesin şok olacak. Kesin kesin ortama bayılacak.
Buyurun. Rezervasyonunuz var mı acaba?
Eda...
Eda Masaroğlu.
Evet.
Buyurun bu tarafta.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Tamamdır. Abim de geldi. Şimdi görünmeden hemen kaçalım. Bence de. Görev başarıyla tamamlandı.
Ne işin var senin burada?
Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var?
Asıl senin ne işin var?
Ya Eda ile buluşacaktık biz. Sen burada ne yapıyorsun ki?
E ben de Eda'yı almak için geldim.
Nasıl yani? Neden Eda'yı alacaksın ki? Biz burada onunla yemek yiyecektik.
Bir dakika, bir dakika ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Eda Volkan'ı aradı ve benzinin bittiğini söyledi. Ben de onu almaya buraya geldim.
Volkan yerine sen geldin yani.
Evet.
Of, şimdi anladım. Ya amacı Volkan'la beni bir araya getirmek. Aklı sıra bizi barıştırmaya çalışıyor işte.
Vay, Eda'ya bak sen. Büyümüş de çöp çatanlık yapıyor.
Ay Allah'ım ya. Ya şu durumda bile gülebiliyorsun ya.
Bence düştüğümüz durum gayet komik. Ayrıca ne yapayım yani, ağlayayım mı?
Bana hiç komik gelmiyor ama. Ya resmen kandırıldım. Teşekkürler.
Peki sen neden Eda'yla buluşmaya geldin ki?
E çünkü çok ısrar etti. Ya ben böyle plan yaptığını bilseydim hayatta gelmezdim.
Neyse artık, olan oldu. Ben çok açım. Yemekler ziyan olmasın.
Seninle baş başa yemek yiyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Sen beni tamamıyla yanlış anladın. Küçük hanım, bu bir çıkma teklifi değil. Buna emin olabilirsin. Yemekler de çok lezzetliymiş ya. Bu arada Volkan'la barışmanı çok istiyor galiba. Baksana ne kadar çok hazırlık yapmış. Ne kadar romantik bir ortam burası.
Aa, öyle mi? Sen yanımda olduğun için bana pek romantik gelmiyor. Kabus gibi.
<laughs> Ya sen ne enteresan bir tipsin ya.
Enteresan olmak gıcık olmaktan iyidir.
Tamam, sustum.
Beni alet ettiğin yalanlar burada bile peşimi bırakmıyor.
E bayağı inandırıcı olmuş desene.
Ben kime ne anlatıyorum ya? Ya resmen şu yaptıklarından bile övünebiliyorsun ya. E tabii insan yalan söylemeye alışınca bu hale geliyor demek ki.
Mecbur kaldım ve bitti. Babamla annemi karşıma alamazdım.
Haklısın. Ya sonucu ne olursa olsun dürüst olmak erdemli ve cesur insanların işidir. Sana göre değil yani.
Ben korkak mıyım yani?
E, tabii ki öylesin. Sevgilinden korkarsın, babandan korkarsın. Ama yalan söyleyip kırdığın insanlardan hiç korkmuyorsun.
Bak ben bu açıdan hiç düşünememiştim.
Sen geç dalganı.
Ya insanda bir gram, ya bir gram olgunluk olmaz mı? Şaşkınlıkla izliyorum seni.
İnsanları şaşırtmayı severim.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum ben.
Vay.
Bir bu eksikti. Bu kadar yeter. Gidiyorum ben. Sana afiyet olsun.
İstersen seni eve bırakayım.
Gerek yok. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Peki, sen bilirsin.
Ya gecenin bu vakti kız başıma beni burada bırakıp gidiyor ya. Odun ne olacak odun? Taksi çağırabilir miyiz acaba?
Maalesef hiç taksi yok. Çok beklersiniz. Caddeye kadar yürürseniz taksi bulabilirsiniz.
Peki, sağ olun.
Son kez soruyorum. Gelmiyor musun?
Hayır.
Ben hayatımda bu kadar huysuz, bu kadar inatçı bir kız görmedim.
Gideceğin yere bırakayım. Sana diyorum güzelim. Buraları tenha olur bak.
Bas git. Gece gece başımızı belaya sokma.
Aslı, bin sen de şu arabaya.
Ee, ne demişler? Denize düşen yılana sarılır.
Ya sen neden benden bu kadar nefret ediyorsun?
Sana karşı bir duygu besleyeceğimi düşünüp neden kendini bu kadar önemsiyorsun ki?
Ya tamam tamam. Senin ağız dalaşına girmem. Haddimi bilirim ben.
Tamam, aferin.
Abim arıyor. İnşallah barışmışlardır.
Ay kesin bence.
Efendim abicim.
Eda, Burak geldi mi?
Ne? Burak mı?
Evet, seni almaya çıktı.
Abi ya, neden geliyormuş Burak beni almaya?
Ne fark eder?
Çok şey fark eder abi. Ya neden Burak geliyor beni almaya?
Ya Eda saçmalama, amcamdaydık. Eda'yı almaya çıkacağım dedi, çıktı.
Tamam abi tamam. Ben kendim dönerim eve, tamam mı? Hadi hoşça kal.
Allah Allah, ne oldu buna şimdi?
Ne oldu? Almış mı Eda'yı?
Ya anlamadım ki, eve gidiyorum diyor.
Olaya bakar mısın Cansu? O kadar hazırlık.
Ya kızım inanmıyorum ya, şaka gibi. Ne yapacağız şimdi?
Yapacak bir şey yok. Aslı da şaşırmıştır Burak'ı görünce.
Abin kesin çok kızacak Eda.
Kesin. Ama o gelseydi ve barışsalardı benden iyisi olmazdı.
E, amaç da oydu zaten.
Of ya of.
Eda ile buluşamamışsınız sanırım.
Olaylardan haberin yok galiba.
Hangi olanlar?
Eda Aslı ile seni barıştırmak için ufak bir oyun planlamış.
Ne?
Evet, şu an maalesef Aslı'yleyim.
Ya bir dakika bir dakika, şimdi benim kafam karıştı, baştan alalım. Eda Aslı ile beni barıştırmak için benzinim bitti numarası yapıp beni mekana getirtmeye çalışıyor. Yani amacı bizi baş başa bırakmak, öyle mi?
Aynen öyle. Ama ne yazık ki senin yerine ben geldiğim için.
Evet, ne yazık ki.
Tamam kuzen. Yani kusura bakma, Eda adına senden özür dilerim.
Sorun değil. Sen şimdi Eda'ya bir şey deme. Eminim planı bozulduğu için yeteri kadar üzgündür.
Ya bu yaptığı çok yanlış ama. Yani özel hayatıma burnunu sokmaması gerektiğini bilmesi lazım. Lütfen Aslı'ya da özrümü ilet.
İletirim.
Neyse, bekleyeyim mi seni?
Gerek yok. Sen arabamla çık.
Tamam, hadi görüşürüz. Oh Eda.
Vay be, Eda'ya bak. Planlar, programlar falan.
Ya bu sefer fazla ileri gitti ama.
Kanka bunda kızacak bir şey yok. Kız sen mutlu ol diye yapıyor. Bu o kadar belli ki.
Neyse, hadi amcamla yengeme veda edip çıkalım.
Hadi.
Hayatım bu Emine Hanım gerçekten çok güzel yemek yapıyor.
Ay süper değil mi Nihat? Çok yetenekli ya.
Ha, iyi akşamlar çocuklar. Niye katılmadınız bize?
Ya kusura bakmayın amcacığım, oyuna dalmışız.
Gelip bir şeyler atıştırmaz mısınız? Acıkmadınız mı?
Yok, sağ olun.
Ben de tokum ya. Pastayı biraz fazla kaçırdım da.
Ay çok güzel olmuş değil mi? Yeni aşçımız var, onun kızı yapmış.
Ha öyle mi? Ben de şirketin oradaki pastaneden sanmıştım ama.
Evet, aynı hazır gibi. Aynen.
Evet. Neyse size afiyet olsun. Biz kaçalım.
Ya Burak nerelerde bu arada?
Ya Eda'nın benzini bitti. Yolda kaldı. Sağ olsun benim yerime Burak gitti.
Bir işine yaramış bak.
Neyse, iyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.